Fransız hükümet sözcüsü Paris yönetiminin Esad'ı kimyasal kullanımı dolayısıyla cezalandırmakta kararlı olduğunu söyledi. Sözcü, askeri operasyon seçeneğinin rafa kalkmadığını öne sürdü. Salı günü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne önerge sunan Fransa, Suriye'nin kimyasal silahlarını kısa sürede imha etmesi gerektiğini savunuyor. Rusya ise Fransa'nın bu önerisine karşı çıkıyor. Bu arada on beş Mayıs on beş Haziran arasında Suriye'de yaşananları rapor eden Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Gözlemcileri, Suriye hükümetinin sivilleri katlettiğini, hastaneleri bombaladığını ve bazı savaş suçları işlediğini duyurdu. Raporda bazı muhalif güçlerinde savaş kurallarının dışına çıktığı belirtiliyor. Suriye İnsan Hakları Örgütü'nün yayınladığı raporda ise ülkede iki bin on birin Mart ayından bu yana yüz bir bin beş yüz on üç kişinin öldüğü açıklandı.
Все больше и больше ответственных политических, государственных деятелей разделяют наши оценки о том, что с нами вернется раздулом терроризма, как в Сирии, так и в соседних странах, вернется.
Rapora göre Suriye'de iki yüz on beş bin kişi tutuklandı ve üç milyon evde hasar gördü.